Bak beni izle. O dünya en hızlı adamı ve ben. İzle. Hiç antrenman yapmadan nasıl yakalıyorum bak. Elim altta ya da yok. Görüyor musun? Ve şu elle yapacağım. Bu elle yapamam ben. İzle. Görüyorsun değil mi? Ama bu elimle çok iyi yapıyorum bak şimdi. <laughs> Telefon düştü. Bir daha yapıyorum. İzle. Bak şuraya koydum. Bak bir daha havada yakalayayım. Bak görüyor musun? Bir de sihir vardı. Şöyle. Yok etme. Olmadı. Düştü. En sonunda anlatacağım arkadaşlar. Gördünüz mü? Sihir sihir. Çok güzel. Ne yapıyorum? Gördün mü kolumun altına? Kolumun altına şu. Ağır çekimde de izleyebilirsin şu. Bak şöyle yaptım. Uçtu uçtu. Tam şuraya geldi. Şimdi şöyle kapattım. Bu. Kendim buldum bunu. De şuradan böyle aşağı düşürecek. İzleyin. Uçtu. Hadi bay bay.